Kardeşim işte ne olursa olsun gene de özlüyor insan. Hiç nefesini boş yere yorma Ahmet'im. Neyini özlüyorum, niye özlüyorum bilmiyorum ki. Özlüyorum işte. Hani her hafta halı saha maçında yenilip ertesi hafta yine o sahaya çıkmaya benziyor benimkisi. Ben ya oyunun kendisini seviyorum ya da maçı kaybetmeye o kadar çok alışmışım ki koymuyor artık. Giden gidiyor ya kardeşim. Sen zannediyor musun ki kalan kalabiliyor? İlk o gidiyor lan. Gitme demiyor ya. İlk o gidiyor lan.
Parça parça olmuş gönlüm, kırılmış bir kadeh gibi yerde.
Nerede ne yapıyorlar acaba sevdiklerimiz, sevgililerimiz? Onlar da bizim için ne yapıyordur acaba diyorlar mıdır la?
Mutlulardır herhalde.
Onlar da mutlu olsunlar da. Varlığımızla mutlu olamayanlar yokluğumuzla mutlu olsunlar ki bir sike yarasın gidişimiz.
İçkimizi hatırladım, yan yana aynı masada.
Şimdi ne yapar kim bilir, hangi yerlerde dolaşır ah.
Hangi
Şimdi ne yapar kim bilir, hangi yerlerde dolaşır.
Murat, yaşanan onca şeye, pay edilen ekmeğe, birlikte ilk defa dinlenen şarkılara,
Ceptekini üleştirmeye, başlı kıçlı yatmalara, doma akan odalarda kurulan hayallere,
ilk aşklara,
ilk reddedilişlere,
salondaki çekyatta yattığımız eş dost gezmelerine,
sırf ucuz olsun diye yediğimiz ketçaplı pilavlara,
yoklukta içtiğimiz mantarı hep içine düşen şişesinden ucuz şarap,
kaçak binilen trenlere, esnaf lokantalarına,
görüşmediğimiz arkadaşlara, ayrıldığımız sevgililere,
alayına isyan değil işte kardeşim. Alayının şerefine içiyoruz lan. Hadi. Hadi. Can cana.
can cana.
Şerefe.
Şerefe çocuklar. Şerefe. Siz hele bir gelin bakayım benim odaya.
Rüstem abicim saat çok geç oldu. Gün ağrıyor. Biz şimdi yatsak da akşamüstü kalkıp gelsek yanına. He?
Gelin dedim çocuklar. Gelin.
El mecbur gideceğiz.
Demleniyor muydun abi?
Sene
altmış dokuz. Aylardan Mart. Günlerden çarşamba.
Özür dilerim abi, ben şey olsun diye.
Sene elli dokuz. Düşman Yolları Kesti filminde Şükrü adında bir karakteri oynayacağım. Bir filmde ilk defa adı olan bir karakteri oynayacağım. Benim için dünyada bundan büyük olay olamaz. Kalbim pırpır. Kostüme sarılıp yatıyorum ama uyuyamıyorum. Makyajımı kendim yapıyorum. Aşçı, uşak, şoför falan değilim. Baya baya Şükrü ulan, Şükrü.
Yürü be Rüstem abi.
Orhan abinin yanına gittim, dedim ki, abi dedim, ben oldum artık tamam. Bu filmden sonra yürür giderim artık. Gittiğim yerden de kart gönderirim size. Beni merak etmeyin dedim.
Gemileri de yaktın yani.
Sorma. Gaza bastım, viraja sert girdim. Her şey oldu. Herkes oldu. Ama Şükrü bir türlü ses getirmedi. Filmdeki aşçı yürüdü gitti. Şoför jön oldu. Uşağın iki tane uşağı var. Yönetmen efsane oldu. Ama, ama Şükrü kaldı ulan. Şükrü kaldı. Benim bildiğim hayatta ve Yeşilçam'da her şey olabilir. Bir bakarsın jönsün, bir bakarsın figüran. Bir bakarsın Beyoğlu'ndasın, bir bakarsın bir otel odasında. Bir varmış, bir yokmuş.
Ah be Rüstem abi. Sen bizi üzmeye mi çalışıyorsun be abi?
Konuşma, dinle. Hayatta virajlar vardır. Sert, keskin virajlar. O virajlara süratli giremezsin. Girersen bariyerlere toslarsın. Virajlara girerken hız keseceksin. Döndükten sonra yolu görünce bas gaza. Şu anda siz sadece hız kestiniz. Virajı alınca tozu dumana katacaksınız. Hadi çocuklar, üzmeyin kendinizi. Üzmeyin Rüstem abinizi.
Rüstem abi sen işle alakalı bir konuya bozulduk falan mı zannettin?
Abi bizimki karı kız mevzusu, kazık atan arkadaşlar falan yani işle ilgili bir şey değil.
Yapma ya.
Evet.
Kadınlarla alakalı bir konuyu dertlenmeyeli bayağı oldu tabii. O zaman siz gidin çocuklar. Ben ağlayacağım çünkü. Moraliniz bozulmasın.
Rüstem abi o öyle olmaz ya. Sen üzerine bir şeyler giy, biz seni dışarıda bekliyoruz kapıda. Hadi gel.
Nereye?
Sen gel ya gel, hele bir günde olsun.
Nereye?
Hadi.
Nereye lan?
Yaptım diye olsun tamam ama yapmadım diye pişman olmamalı hiçbir insan.
Daha önce helikoptere hiç binmedin ha Rüstem abi. İnşallah bir gün senin de olur Rüstem abi.
İndirin beni. Hadi çocuklar indirin beni. İndirin beni. İndirsenize lan. Tamam bindik. İnelim. Hadi senize lan beni indirin. Yaptık oldu. Tamam hadi inelim. İndirin beni. İndirin beni. İndirsenize lan beni.
Alıştın mı Rüstem abi?
Alıştım alıştım. Çok zevkliymiş. Ama siz yine de indirin beni. Tamam çok güzel. Hadi indirin beni. İndirin lan beni.
Ana. Hanımefendi pardon.
Fıtı fıtı.
Yalnız burası benim evim.
Ahmet Bey merhaba. Keşke böyle tanışmasaydık. Ee, Aslı ben. Aslı Baytar.
Benim evimde ne yapıyorsunuz?
Orası uzun hikaye. Sadece siz şunu bilin. İçerisi boya kokuyor.
Kokar.
Tiner kokuyor. Yeni mobilya cilası kokuyor. Tabii bunların hepsi çok fena kafa yapıyor.
Yapar.
Bir süre sonra sağlıklı düşünemez hale geliyorsunuz. Kendinize geldiğinizde de iş işten geçmiş oluyor tabii.
Tabii.
Beynim benim her şeyim. Bir anlık zafiyetim nelere yol açtı.
Açar. Biz tanışıyor muyuz ya? Yani olmuyor böyle yani gizemli ve aurası yüksek bir starın evine böyle gizlice girip dolaşmalar falan. Yeter ya. Hayranlıkta bir yere kadar kardeşim. Abi ne yaptın sen?
Ya Ahmetciğim burası çok fena boya kokuyor. Vallahi yedim ne içtim ne hiçbir tad alamadım ha.
Ulan herif resmen açılış yapmış ya. Ayıptır günahtır lan. Evin betini bereketini kaçıracaksın terbiyesiz adam. Ne yaptın yine? Kuru pasta mı?
He. Ya Ahmetciğim ne yapayım, benim huyum böyle ya. Ben bu işi böyle seviyorum. Hamur işini katıksız yiyemiyorum. Tuzlusu tatlısı elime de gelir.
Ulan, ulan daha benim gezmediğim odaları var bu evin lan. Sen şimdiden of abi ya.
Ahmet, Şenol Baytar'a bu boya kokusu meselesi de bahseten. Eğer boya kokusu olmasa belki bir kahve içip gidecektik biz ya.
Şenol Baytar. Baytar. Dizlerimin bağı çözülüyor. Çözüldü. Baytar, kız kardeşi Şenol Baytar'ın, Aslı Baytar. <laughs> Abi ne yaptın sen?
Ahmet Kural hazır ol.
Patron geldi.
Oturun oturun. Patron değilim ben, öyle yardımcı gibi bir şeyim. Sayısal oynarken üzerimde nakit olaydı Ahmet'e borçlanmayaydım. Gelirler şimdi, gelirler.
Yerim seni ben, geliyorum yavrum.
Bu kötü giyineni. Ama şeytanlık esas bunda.
Otur, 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 otur.
Gelmiyor mu ya?
Süsleniyor. Yalnız dişleri yaptırırken damağı kestirmeyeydim, iyiydi. Acayip apse yaptı. Yüz milyon doların var, sor mutlu musun? Mutsuzum.
Kalk kalk. Bu öteki patron. Toplantıya girerken çıkarken alkış ister, kızdırmayalım.
Ne yapıyorsun yavrum? Ee, şimdi arkadaşlar hemen bir gündem alalım. Biz ekip olarak uzun zamandır bu anı bekliyoruz.
Emrettiğimiz gibi Soğuk Yenen Yemek adlı paravan yayın şirketimiz kuruldu mu?
Evet efendim.
İyi, iyi.
Güzel. Sadi, arkadaşlarımıza diğer emirlerimizi ilet yavrum. Hadi.
Sadi, emirlerimizi yerine getirdikten sonra gel, otur.
Yayın şirketi kuruldu mu arkadaşlar?
Evet.
Güzel. Şimdi gidin U E F A'ya verin bütün paramızı. Şampiyonlar Ligi'nin yayın haklarını satın alın.
Bravo efendim. Çok kar getirecek bir hamle. Daha sonra ihaleye çıkar, en yüksek bir kanala satarız.
Yok yok hacı, kimseye satmayın, boş ver.
Ee, biz mi yayınlayacağız? Kanal mı kuruyoruz?
Yok.
Kanallara satmazsak yayınlanmaz ki maçlar.
Evet.
Evet. Evet.
Otur lan! Gaza gelme hemen!
Bir anlık zafiyetim nelere yol açtı.
Ulan herif resmen açılış yapmış ya. Ulan daha benim gezmediğim odaları var bu evin lan. Sen şimdiden of abi ya.
Ahmet.
Hı.
Kardeşim burası iki yüz iki yüz elli metrekare vardır değil mi?
Yok lan, en az beş yüz beş yüz elli var mı?
Var mı o kadar ya?
Rahat.
İyi o zaman bundan sonra madem beraber kalıyoruz hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Ha.
Tabii tabii.
Kardeşim baştan söyleyeyim yalnız kiraya hayrım dokunmazsa da aidatınızı öderim.
Vallahi ben onu da veremem Ahmet. Durumumu biliyorsun.
Bir de kardeşim bu kızcağıza bu ilaçları vermeyelim oğlum, yazık lan. İki sayfa yan etkisi var oğlum, görmüyor musun ya? Öldürmeyelim doktor kadını şimdi. Bırakalım kendi eceliyle ölsün ya. Zaten hem günah hem de malpraktise girer. Değil mi Sadi?
Tabii tabii.
Kendi içiyor lan. Acaba imzalı kağıt mı isteseydim ya? Kendi rızamla içiyorum diye. Anasını satayım. Doktor hasta olur mu lan? Bana da doktorun hasta olanı düştü ya.
Yalnız Ahmet tarçınla kekik de lazım. Nane limon da iyidir de tarçınla kekiği de kattık mı fişek gibi olur. Ben bunların sayesinde hiç hasta olmam.
Tarçın kekik yok Sadi. Yeni taşındık eve. Ketçap, mayonez, tuz var hadi.
Olur olur. Sen ketçapla mayonezi bir tabağa koy. Yalnız bir ufak çay kaşığıyla hafif karıştır. Biraz da ekmek çıkar. Banıp da yiyekle içim kıyıldı. Murat abi de yer.
Allah senin belanı.
Biz bu kızcağızı niye hastaneye götürmüyoruz?
Hii. Neden hiç benim aklıma gelmedi ya? Hakikaten hastaneye niye hiç götürmedim ben bu kızı?
Değil mi yani? Normalde hasta olduğun zaman hastaneye gidersin.
Tabii.
Şimdi bu hasta diye bunu eve mi yolladılar yani?
İstemiyor lan. Üç günlük rapor aldı. Hastaneyi sevmiyormuş. Nasıl doktor lan bu? Sadi çorba hazır mı?
Yani galiba belki kısmen elden geldiğince. O zaman şey yapalım ya Murat abi. Yukarı çıkalım da ben seni bir ısıttırayım ha? Barcelona benim.
Bana bak. E, senin için Niksar Belediye Sporu yaptım yukarıda. Onunla oyna.
Ankara gücünden başkasıyla oynamam.
Ecevit! Su getirsene bana.
Duydum ki seni terk etmiş, oh olsun. Yalnız bırakıp gitmiş,
Oh olsun. Ecevit!
Dizine kapanmışsın,
Su getir bana. Anne tamam bağırma, kalktım ben. Su getir bana. Anne bağırma, insanları uyandıracaksın.
Steril. Ram tan tararam, ram tan tararam, tan tan tararam.
Ahmet kusura bakma ya. Grip aşısı da olmuştun oysa ki. Özür dilerim.
Aa ne özrü gadasını aldığım. Ne güzel işte bunlar da birer fırsat benim için. İnsan bazen sevdiği düşkün kalsın da sevdiğine onu ne kadar çok sevdiğini göstermek için bahane bulsun ister. Sakın kalkma sen, tamam mı? Sen sakın kalkma. Ben senin için kendi ellerimle mercimek çorbası yaptım. Nane limon kaynattım. İlaçların da burada. Ateşin dindi değil mi?
Parasetamol aldım, indi biraz şimdi. Şimdi biraz pseudoefedrinli antihistaminik alırım. Üstüne bir de topikal steroid çaktım mı tamam, birkaç saat toparlar beni. Ahmet, ya sen işinden geri kalmıyorsun değil mi?
Hı.
Bak iyiyim ben gerçekten. Sen gideceksen ben de geçebilirim eve.
Ya Ferideciğim sen ne yaptın ya? Keşke öyle kafana göre parasetamol almasaydın. Bunun içinde de parasetamol var. Doz aşımı olmaz değil mi? Kafana göre alıyorsun kızım parasetamolü.
Yok dikkat ederim. Günlük dozajı aşmam, merak etme.
Ama olmuyor böyle Feride. Allah Allah. Öyle kafana göre alıyorsun. Leblebi mi kardeşim bunlar ya? İlaç, ilaç. Bak şimdi bir şey olmaz. On sene sonra karaciğerim falan patlar. Allah korusun kızım dikkat et ya. Sonra arkana bakarsın ben nerede hata yaptım dersin. Murat yüksek sesle okudu da kutudaki kağıtları. <laughs> Tıbbi şaka yaptım sana.
Ahmet, çok tatlısın biliyorsun değil mi?
Ha? Biliyorum tabii.
Pişt.
Hey.
Gelsene yanıma.
Aa gelmem. Hastasın sen. Gelmem. Caiz değil lan.
Ya gel ya, bir şey söyleyeceğim bak.
Söyleyecek misin?
Hı, gel.
Senin geçmişini sikeyim. Senin ben geçmişini sikeyim. Kodumlu.
Ne kadar da sabi, bir o kadar asabi.
Hayatın olmuş işler güçler.
Saat yok.
Var gibi mi?
Allah Allah. Beni almadan nereye gitti ki acaba?
Çobanın mı kızım senin o? Çıkmış gitmiş işte.
Hayır, diziyle ilgili bir şey olmamış demek ki. Yoksa beni de çağırırlardı. Başrol falan olacağım ya ben şimdi.
<laughs> Ay, ay başımın rolü. Bıraktın gül gibi işi bak, çekirdek alacak paramız yok şimdi. Olsaydı çitlerdik, fena mı olurdu?
Dizi başlayınca paralar gelince öyle demeyeceksin ama. E, çekirdek havuzuna yüzdüreceğim ben annemi.
Çekirdek havuzunda yüzdür beni, boğulayım. Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Tamam anne tamam. Ben çıkıyorum.
Fıtı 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 fıtı.
Hakkı Bey, Hakkı Bey. Sizden pilot bölüm istedik. Hala haber yok. Kendimizi de sizi de yormayalım artık isterseniz. Hakkı Bey yapamıyor bu işi diyelim. Bitsin ya.
De- demeyelim, demeyelim. Diyenin... Efendim, iki vakte kadar ellerimde kasetler, kapınızda sırılsıklam. Görürseniz beni şaşırmayın. Beni böyle çaresiz bırakmayın efendimiz. <laughs>
Geçen gelip çorap bırakan yapımcının da yüzü yok herhalde gelmeye. Nerede o?
Efendim o şey çok önemli bir işi çıktı. O yüzden gelemedi.
Yalan söyleme. Güvenlik kamerasından görüyorum. Asansörün önünde bekliyor.
Şey efendim, kendisi benim büyük ortağım olur. Das Kapital.
İki efendinin uşağı mısın sen Hakkı Bey?
Nasıl efendim? Anlayamadım.
Kaç tane kocan var senin?
Ne? Kaç?
Madem beyefendi de efendi, çekil onunla muhatap olalım biz.
Aman efendim, canım efendim, siz benim tek efendimsiniz.
Bu arada böyle tehditlere boyun eğmeyiz biz. Alın o taşı masadan.
Çok özür dilerim efendim, çok özür dilerim.
Güneş ufuktan doğar, güneş ufuktan doğar, güneş ufuktan doğar, güneş ufuktan doğar.
Hakkı, İfadene bakılırsa yönetmen bulmamız şart oldu.
Vallahi vizyonunuza bakar Şenol Bey. P T bir ise işler değişir. Ama işte vizyon lazım.
Vizyon diyorsun. Ne kadar bir vizyona ihtiyacımız var?
Şenol Bey, yeni trend ilk bölümü reklam yönetmenine çektiriyorsun. Herkesin gözünü bir güzel boyuyorsun. Ondan sonrakileri yardımcı yönetmen çekse de olur. Ama işte bir reklam yönetmeni bulursak, vizyona kıyarsak alles klar olur.
Hakkı, işler ciddiye bindi demek ki. Şimdi benim iki bin üç yılında moda olur sanıp yaptırdığım bir depo dolusu parmaklı çorabım var. Parmaklı çorabı bildin mi? Ya eldivenden biz feyz alarak ayak diven dedik onlara. Ama onlar Anadolu'da tutmadı. Erkek adam böyle çorap giyer mi diye tepki aldım ben. Onu iki bin üç yılından beri depoda bekletiyorum. Bir daha zamanı gelir diye. Şimdi ben onu İstanbul piyasasına yarı fiyatına dayayacağım aga. P T bir diyorsun aga. Çok önemli. Paraya kıyacağız bence.
Kıy paraya, ye pastayı. P T bir P T ikiye benzemez. Reyting kazanı kaynar. Reklam çeşmesi akar. Daha on üçü görmeden kanal tekmeyi basar.
Ekmeğimize kan doğratmayalım ha.